Ve bugün karşımızda olan tam da hainliktir.
Это именно предательство. Непомерные амбиции и личные интересы привели к измене.
Зачем вы тут бардак устраиваете? Вы кто такие? Печек не лай. Кто старший? А я никого не рублю, я даже вполне конкретные вопросы.
Кричить, шуметь, поднимать панику. Зачем?
Панику. Панику вы подняли.
Gün geçmesin ki yeni bir gerginlik, yeni bir olayla karşılaşmayalım. Bildiğiniz gibi dün geceden beri Rusya'nın paralı asker grubu Wagner, Putin'e karşı resmen savaş ilan etti. Herkesin anlayacağı dilden anlatacak olursak aslında şu anda Rusya bir 15 Temmuz'u yaşıyor. Tabii ki bizim 15 Temmuz'da yaşadıklarımızın onda biri hiçbir ülkede bugüne kadar yaşanmadı. Ancak sistem aynı. Şöyle ki bu adamlar paralı asker. Putin'in sağ kolu olarak bilinen bir adama bu asker grubu kurduruluyor. Değişik devletlerde Rusya'nın çıkarına ilişkilerde elini suya sabuna sürmemek için bu adamları kullanıyor. Şimdi bu güç kendine döndü. Ama nasıl döndü? Putin yanına sağlam olmayan bir adamı zaten almaz. Bunu herkes biliyor. Kendi de KGB'den gelen bir kişi. Bu tip işlerde son derece kafası çalışan bir kişi. Yani boş bir adam değil. Nasıl oldu da çok güvendiği bir insan pat diye dönüverdi ve kendine, yani Putin'e silah doğrultmaya başladı. Aynı zamanda Rusya'yı ele geçireceğini, orduda adaletin sağlayacağından da bahsediyor. Yaptığı kalkışma da bir darbe değil, bu bir adalet yürüyüşü olduğunu söylüyor. Yani biz bu sözü daha önce de duymuştuk hatırlarsanız. Adalet yürüyüşünü. Olay açık ve nettir. Para için yapmayacağı olmayan bir yapının, yani Wagner'in Amerika tarafından satın alındığı görülüyor. Başka da bir izah şekli yok. Putin tarafından ele geçirildiklerinde başlarına nelerin geleceğini de iyi biliyorlar. Olay tabak gibi ortada. Yani biz 15 Temmuz'da FETÖ'cülerle nasıl mücadele ettiysek buna benzer bir olayı Rusya'da şu anda arkasında vurularak yaşıyor. Tabi burada Putin'in hatası büyüktür. Sen kendi düzenli ordunu güçlendirmeyip kripto yapılarla paralı bir ordu kurmaya kalkarsan yarın onu birileri satın alır. Biz her zaman söylüyoruz. Cephede herkes savaşır. Ama Türk milletinin ordusu gibi cephede kimse savaşamaz. Onun için biz dünyanın birinci ordusuyuz. Onun için bizde şehitlik mertebesi var. Onun için biz aman dileyene silah doğrultmayız. Bu bizim töremizdir ve bizim milletimiz de askerdir. Başkalarında durum böyle değil. Örneğin şu anda ekranda Rusya'yı görüyorsunuz. Wagner güçleri etrafını kuşatmış, yere yatmış savaş pozisyonu alıyor. Kafedekiler ise keyifle onları izliyor. İşte bizim milletimizle diğer milletlerin arasındaki en büyük fark da söz konusu milli güvenlik olduğunda, toprak bütünlüğü olduğunda 85 milyon tek yürek olup tehdidi o gece yok eder. Aynı 15 Temmuz'da olduğu gibi. Şimdi Sayın Caşın bu konuda çok ciddi bir değerlendirme yaptı. Onu da bir dinleyelim.
Halkına silah çeken herkes cezasını çekecek. Şimdi hangi devlet lideri olsa bunu söyler. Ve darbe olarak da bunu silahlı olarak tanımlamasını ben önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi ancak Prigojin bunun bir askeri darbe değil, adalet yürüyüşü olduğunu ifade etti. Şimdi hem Gezi olaylarında hem de HDP'nin yaptığı çağrılarda Türkiye'de seçimlerden önce bu tür olaylar provoke edileceğini ifade ettiler. Bu bakımdan bu hadise Türkiye için çok önemli. Ne demek orduda adaleti yeniden sağlayacaksın sen? Asker değilsin, bir şey değilsin. Nasıl orduda sen adaleti sağlayacaksın? Ama en önemlisi bu işin altında CIA'nin olduğunu düşünüyorum ben.
Duyduğunuz gibi kendisi de aynı şeyleri söylüyor. Bunun bir CIA işi olduğunu belirtiyor. Lakin o kadar ciddi paralar ödenmiş olmalı ki bu para uğruna hepsi ölmeyi göze almış durumdalar. Benim düşüncem budur. Çünkü Putin'in eline geçtiklerinde başlarına nelerin geleceğini hepsi iyi biliyorlar. Fakat burada Rusya'nın içinde ne olduğu, kimin ne yaptığı bizim için çok önemli. Her ne kadar Türk'ün düşmanı da olsa Rusya'daki gelişme şu anda bizi doğrudan etkileyecek bir aşamada. Sebebi de şu. Birincisi, ortada çıkacak uzun süreli bir çatışma ki böyle bir şey muhtemeldir. Sebebine gelince eğer Amerika bunları satın aldıysa aynı şekilde silah ve farklı destekler vereceğini de görüyoruz. Eğer ola ki Putin'i devirmeyi başarırsalar bundan sonra Rusya ile ilişkilerimizde karşımızda direkt bir Amerika olacak demektir. Bunu açıkça söyleyebiliriz. Zaten bizi de en yakından ilgilendiren konu da bu. CIA destekli Wagner başarılı olur, Putin devrilir ve Rusya'ya bir ahçı gelirse bu ekonomik kriz ortamında Güneydoğumuzda Bahar Kalkanı ve tüm Suriye'deki operasyon bölgelerinde Türkiye'yi çıkartmak için Amerika'nın Rusya'nın başına getireceği bugünkü ahçı Prigojin'i kullanacak. Çünkü adam özünde asker değil, ahçı. Bildiğimiz ahçı. Dünyanın çeşitli ülkelerinde restoran zincirleri var.
Sayın Prigojin'de bir güç zehirlenmesi var. Sebebi de şu. Kendisi bir asker değil bir defa. Malumunuz olduğu üzere Prigojin kendisi asker olmadığı gibi bir iş insanı ve catering restoran işleten birisi. Afrika'da, Suriye'de, işte Ukrayna'da paralı askerleri başlattı. Ancak asker olmayan bir şahsın yapacağıdır isyan.
Şimdi bu adam Rusya'nın başına getirilirse Amerika'nın desteğiyle şunu diyemez mi? Sayın Erdoğan, ben Akkuyu'yu durduracağım. Özellikle İdlib bölgesinden geriye çekil bir zahmet. Çünkü ben orada Suriye ile güvenliği sağlıyorum. Ve en önemlisi Tel Rıfat. Hiçbir şekilde Tel Rıfat'a dokunamazsın. Ben oradaki askeri gücümü arttırıyorum. Çıkın buradan. Suriye'nin arkasındayım dediği anda kendimizi bir anda yeni bir savaşın içinde buluruz. Hem de direkt Rusya'yla.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Шойгу! Герасимов!
Bizim için bu kadar kritik bir olaydan bahsediyoruz. Kimse buna karşı olamaz falan demesin. Eski videolarımda defalarca anlattım. Amerika ve dünyayı yöneten güçler Armageddon sürecinde bu bölgede yapmadığını bırakmayacak. Bizim için de 15 Temmuz'u denediler. Onlarca olay yaptılar, başarı sağlayamadılar. Güneydoğumuzda bir kukla devlet kurmaya çalıştılar, ordumuz aşağı indi. Şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri'ni oradan çıkartmanın tek yolu Rusya yönetimini değiştirip Türkiye'nin karşısına dikmek ve akabinde Armageddon sürecini yürütmek. Bunun başka bir izahatı yok. Çünkü bunlar inanç sistemlerine göre Armageddon'dan asla ve asla vazgeçmeyecekler. Putin ile Erdoğan'ın çok iyi bir dostluk ilişkisinde olduğunu biliyorlar. FETÖ'nün bile bu dostluğu hedef almak için operasyon yaptığını göz önüne bulundurursak ilişkilerin şu anda Putin ile yürümesi gerektiğini açıkça söyleyebiliriz. Hiç değilse şu anda Güneydoğu sınırlarımızda durum stabil. Bu bile bir başarıdır. Putin'in neler yapacağını göreceğiz. Elbette ki kolay lokma olmadığını tüm dünya biliyor. Kim bilir, belki de el altından Türkiye'de destek verebilir. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı telefon konuşmasında Rusya'yı destekliyoruz, üzerimize düşen ne varsa yapabiliriz demesi de bunun bir açık kapı olduğunu gösteriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Ama en önemlisi bu işin altında CIA'nin olduğunu düşünüyorum ben.
Шойгу! Герасимов!